Arkadaşlar bugün uzaktan kumandalı RC araç serimizin yeni serisindeyiz. Ama bugün karada değil havadayız. Hadi başlayalım. Let's go! Ben yaparım lan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayız. Arkadaşlar bugün RC araç serimizin yeni serisindeyiz. Ama söylediğim gibi fragmanda karada değil havadayız. Bugün efsane bir cihaz var yanımızda. Yaklaşık 5-6 bin lira civarında ve çok özel bir konuğum var. Davut abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Sizi sormalı.
İyiyim, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Davut abi emekli öğretmen kendisi. Bu işe merak salmış, hobi edinmiş kendisine. Biz de artık merak saldığımız için Ahmet abiyle birçok seriler çektiğimiz için
Boss, Golden ve Ross. İşte efor, bu işte biziz rekor. Atla atla babacım. Açma patlar paraşüt.
Fedara düş, bu kara düş, bir daha küs, veremem yüz.
Atla atla babacım. Açma patlar paraşüt.
Fedara düş, bu kara düş, git daha küs, veremem yüz. Kapı çaldı tik tak, bozuk yolda zikzak. Arşivine gir bak, hala son kat, 2003 imza. Keke why not, üçüncü göz rayban, varuldu biz tarman, çıkar tren raydan, hesap soran kalmaz. Amacınız buysa, günü kurtarmak, kılıfı hazırla, kokusu çıkar bak. Gerekirse yak, bütün gemileri yak, bir bok yapmış.
Ahmet abinin sayesinde Davut abiyle tanıştık ve o bugün hocam ben konuşamıyorum. Benim bu kelime dağarcığım biraz geniş değil de böyle darallaştı.
Yani
Ne deniyor ona? Daraldı mı deniyor? Daraldı. Ne yapmam gerekiyor hocam?
kitap okuman gerekiyor.
Doğru. Arkadaşlar bol bol kitap okuyun. Şimdi senden de tek ricam hocam.
Evet.
Davut abi mi diyeyim, hoca mı diyeyim?
Davut abi.
Davut abi.
Hocalık bitti.
Davut abi şunu söylüyorum. Senin sesin artık kısılmış biraz öğrencilerine bağırmaktan dolayı.
Öğrenciler, yaramaz öğrenciler kıstılar.
Bir tık sanki hani sınıfta en yaramaz öğrenci olur ya arka sıralarda.
Evet.
Ona kızıyormuşsun gibi o yüksek ses tonuyla bizimle bugün konuşmanı istiyorum.
Hatırlıyorum, Alanya'da bir tane Ali vardı.
Ali'ye selam olsun.
Ali şimdi mühendis.
Sen ne öğretmeniydin abi?
Yaramaz çocuklar zeki olur.
Ne öğretmeniydin?
İngilizce.
Oo, benim İngilizcem çok iyidir canım. <laughs> Hello.
If you want, we can speak English.
Bana küfür etme ama ha.
Bana küfür etme ama. <laughs> Biliyor musun abi sen onu? Bilmiyor musun? Sosyal medyada insanlara dışarıda İngilizce ile ilgili böyle terimler soruyorlar, kelimeler soruyorlar. Senin gibi böyle diksiyonu iyi olan biri konuşuyor böyle spiker. Bir şeyler soruyor soruyor, adam diyor ki bana küfür etme ama. Ben de o yüzden öyle bir espri yapayım dedim de <laughs> kimse gülmedi. Arkadaşlar hemen uzatmıyorum. Kemal gel, ben bunu açabilirim değil mi? Şöyle çok güzel. Hazır mısın Kemal? Saysana ben de bugün. Bir sesini duyayım ya senin. 3, 2, 1. Evet.
Açtık.
Aman Allah'ım. T-Rex 500.
Hazine var bunun içerisinde.
Bok göndermişler.
<laughs> Bok da çıkabilir.
Ama onu da...
İlk önce kademe kademe gidiyorum. Davut Şahin. Soyadı Şahin Davut abimin.
Evet.
Arkadaşlar bu havada kullanacağımız aracımızın konsolu. Hemen ilk önce konsolu gösteriyorum. Kemal hazır mısın? Kutu açılımı gibi farz et. Aman Allah'ım şuna bak. Çok iyi değil mi? Bak üzerinde bir sürü tuşları var. Havada kalmasını sağlayan bir sürü panelleri var. Bak gel göster şöyle yakından bir. Şöyle gel göstereyim sana. Şöyle umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şu şekilde bir sürü burada tuşları var. Aynı böyle kokpitin, kokpit deniyor değil mi? O pilotların bulunduğu kısmı abi.
Evet.
Kokpitin önündeki tuş takımı gibi sadece orada 5000 tane yaklaşık vardır. Burada biraz 2-3 tane var ama olsun. Hemen bunu koyuyorum şu şekilde. Hazır mısın Kemal? Cihazı çıkarıyorum. Bak bu kılıfı, kepi. Bunu Ahmet abiden öğrendim ben.
Kanopi.
Kanopi. Bunu koydum buraya. Hepsini öğreniyorum yavaş yavaş. Size de öğretiyorum bu arada. Hazır mısınız? Cihaz geliyor. Oo! Aman Allah'ım şuna bak. Kemal büyüklüğüne bak. Nasıl bak şimdi arkadaşlar bir şeye benzetemiyor olabilirsiniz. Bu iskeleti. Kılıfı var. Kanatları bağlı. Kanatlarına ne deniyordu?
Pal.
Pal.
Pal deniyor.
Arkadaşlar bizim yani profesyonellerin dilinde bunun adı, üstteki bu pervanenin adı pal.
Pal.
Biz amatörlerin dilinde pervane. Hemen şu şekilde burada kanatlarını kendi dizayn etmiş Davut abi. Zarar gelmemesi için katlamış. Şöyle. Bunların hepsini kendi yapmış.
Yukarı kaldırıyorsun. Evet.
Bak sesi duydun mu? Bak şuradaki. Şu şekilde açıyorum değil mi Davut abi?
Evet.
Abi sen de eğilebilirsin benim gibi istiyorsan.
Tamamen, tamamen düz bir şekilde.
Bak onu hareket ettiriyor ama arka pervane de hareket ediyor.
Dur ben korkuyorum oğlum cihaza miyaza bir şey olacak diye.
Şu şekilde. Böyle açıyor.
Bak ana merkez yukarısı arkadaşlar. Ana merkez yukarısı olduğu için burayı oynattığın zaman kanatlarda da bir, daha doğrusu arka kuyruk kısmında da bir oynama oluyor bak.
Evet.
Görebiliyor musun? Aa arkada mı açılıyor?
Tabii tabii bu katlanır, açılır.
Hemen kılıfı takıyorum. Kemal gel oraya, hemen kılıfımızı da takalım. Şimdi takalım beraber, sen bana yardımcı ol abi.
Takalım. Takalım ve uçalım.
Ondan sonra görelim cihazımız nasılmış.
Evet.
Oo, bir şey söyleyeyim mi?
Kaldırabilirsiniz.
Çok iyi ya. Çok iyi kaldırırım bu arada, bakayım. Of. Şunu bizi bir şöyle alsana. Nasıl?
Oynama yok, dik tut ya. UFO gören masum köylü, koçum benim.
Arkadaşlar bunun meraklıları için söylüyorum. Yaklaşık elimdeki cihaz 5000 civarı falan. 5000 TL yani. Meraklıları için bunu söylüyorum. Çok güzel böyle kaligrafiler yapacağız. İki defa bugün dedim, fark ettim oradaki bana bakışını. <laughs> Bugün çok güzel, bu üçüncü oldu. Bugün bu dört oldu. <laughs> Bugün güzel kaligrafiler yapacağız. Arka tarafa daha demin size gösterdiğimiz gibi küçük böyle kaligrafiler ayarladık. Şu üstünde gördüğünüz pal birazdan havadayken eğer yanına Allah korusun yanaşırsanız.
Karbondur bu. Çok keskin.
Karbon aynı zamanda. Evet. Yani bunu çok anlamıyorsunuz ama normal bir helikopter nasıl yanına yaklaştığınız zaman sizi paramparça edebilirse bu belki sizi böyle 70 parçaya bölmez ama kolunuzu koparabilir.
Bıçak gibidir.
Hatta Allah korusun kafanızı koparabilir. O kadar güçlü. Yakında RC araçlarla ilgili çok güzel bir çekilişimiz olacak. Bu araçlardan veya hava araçlarından veya kara araçlarından size bir tanesini hediye edeceğiz. Yaklaşık 10.000 ile 20.000 civarı TL bu arada bir fiyata sahip bunlar. Ahmet abiyle birlikte böyle küçük bir size bununla ilgili bir çekiliş yapacağız. O yüzden şimdiden YouTube kanalıma abone kalmayı, bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi kalkış için gerekli bilgileri Davut abi bize sunacak. Size iyi dinleyin. Bu işin merakları için söylüyorum. Kalkışı ondan sonra gerçekleştiriyoruz. Evet abi.
İlk önce kumandamızı açıyoruz. Birinci etap. Açtık.
Sesi duydun mu?
Evet.
Süper.
Bataryayı çalıştırıyoruz.
Bataryayı çalıştırıyoruz. Evet.
Evet. Bakın. Swash plate dediğimiz bu alet iki kere kalktı indi. Bu hazır demektir.
Süper.
Bu arada bu flybarless dediğimiz bir sistem. Yeni sistem. Şimdi kanopisini takıyorum.
Buyurun sayın hocam, buyurun.
Takıyorum.
<laughs>
Takıyorum. Taktım.
Süper, evet.
Harika. Tamam.
Şu an hazırız değil mi?
Hazırım. Kumandamı alayım.
Çak abi.
Taktım.
Şimdi arkadaşlar serbest bir uçuş yapacağız. Havada cihazın herhangi bir sıkıntısı var mı yok mu onu kontrol edeceğiz. Daha sonrasında da çok güzel koreografiler yapacağız. Biz hazırız reis.
O kadar fazla yaklaşma.
Hazır mıyız abi?
Hazırız.
3, 2, 1 gönder abi.
2, 1.
Şu an herhangi cihazda bir sıkıntı yok.
Evet, yok.
İndirebiliriz abi.
Tamam.
Çok güzel. İlk serbest uçuşumuzu gerçekleştirdik. Herhangi bir sıkıntı alette yok.
Yok.
Siz de gördünüz, gayet güzel kalkıyor, iniyor. Şimdi senden istediğim güzel bir şey var. Söylediğim gibi Davut abi normalde normal uçuşları hiç sevmeyen bir adam. Doğru mu?
Doğru.
Şimdi o zaman senin 2-3 tane kendini geliştirdiğin, kaç yılda kendini geliştirdin bu ters uçuşa ne diyorduk biz?
Invert.
İnvers sürüşünü kaç yılda gerçekleştirdin abi?
Aşağı yukarı bir senemi aldı.
Arkadaşlar ters uçuş ama bunda tehlikeli bir durum var. Normalde tehlikeli bir uçuş bu.
Evet, çok yaklaştıramıyorum.
Biz uzaklaşmamız lazım. Kamerada biraz uzaklaşması lazım. Gerçekten yakalayabilirsek. Hazır mıyız abi? Kemal hazır mısın abi? 3, 2, 1.
2, 1.
Gönder abi.
Wow, çok iyi. Aynı zamanda konuşabilirsin abi.
Evet. Şimdi invert dediğimiz ters uçuş. Evet.
Vay! Şu anda umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Şu anda ters uçuş gerçekleştirildi. Kamera ne kadar yakalayabilir bilmiyorum ama şu an ikincisi gelecek. Wow, wow, çok iyi, bravo.
Evet. Bunu biraz daha alçaktan yapmaya çalışayım.
Wow, çok iyi.
Evet.
İnişi gerçekleştirelim mi? Şöyle bir alkışlayalım Davut abi. Alkışladık şöyle. Zoom'u çok attın değil mi? Daha burun deliklerime kadar girdin herhalde. Peki ben bunu kaldırabilir miyim hiç?
Hayır. İlk önce eğitim.
Teşekkür ederim. Ben gideyim o zaman. <laughs>
Eğitim almanız gerekiyor. Güle güle. <laughs> Yani hobiler arasında en zor olanı ama bu bir aynı zamanda beyin sporu beyler.
Evet.
Beyninizi yoruyor. Şu anda benim beynim yoruldu. Neden? Pür dikkat etmem gerekiyor. Çünkü ters uçuyorum. Ters uçtuğum zaman bakın şu hareketler tamamen işte sağdaki hareket sola geçiyor. Yani tamamen beyninizi oraya odaklamanız gerekiyor. Ters hareketler yapmanız gerekiyor. Arabadan örnek vereyim. Arabayla giderken sağa dönmeniz gerekirken direksiyonu sağa çeviriyorsunuz ya. Bunu da sola çevirmek zorundasınız. Onu hep kafanızda tutmanız gerekiyor.
Vay, yani ters eksenler.
Çok zor bir şey. Beyin yoruluyor ve dolayısıyla ben şu anda 64 yaşındayım.
Maşallah abi.
Alzheimer olma olasılığım neredeyse sıfır. Beynim çalışıyor.
Abi herkes keşke senin gibi olsa ya. Neyse ben cevabımı aldım. Bunu uçuramıyoruz. O yüzden son kaligrafiye geçiyoruz. Arkadaşlar son kaligrafi. O tarafa doğru gidelim mi abi?
Gidelim.
Haydi gidelim arkadaşlar. Şimdiki kaligrafimizin adı balon patlatma. Şu bizim düzenlediğimiz alanda balonları patlatabilirse bu palle birlikte. Balonları zaten gösterdik arkadaşlar. Abi 4 tane balonum var. 4 balonumuzu patlatman lazım.
Tamam.
Hazır mısın?
Hazırım.
Kendine güveniyor musun? Yapabileceğine inanıyor musun?
Güveniyorum. Ben helikopteri oraya alayım yalnız.
İstediğin yerden başlatabilir. Ben alayım abi. Nereden başlatmak istiyorsan. Arkadaşlar eğer siz de Davut abinin gerçekten yapabileceğine inanıyorsanız yoruma yazın. Herkes düşüncesini yazsın. Yapabilir mi yapamaz mı? Bekliyorum. Hemen Davut abinin de sandalyesini alıp gelelim gel. Bizde her şey mevcut. Bizim kanala geliyorsan en başta en önemli şey ne Kemal? Rahatlık.
Sandalye.
Rahatlık oğlum, ne sandalyesi? Rahatlık. Buyur abi.
Teşekkür ederim.
Bizde her zaman evet, bütün misafir konuk oyuncularımız, konuklarımızın hepsi bizim için çok değerlidir.
Evet.
Hazırız. 3, 2, 1.
2.
Yapabileceğim mi abi?
Dur.
<laughs> Hadi.
Aman. Çok iyi kurtardın abi.
Evet, fena ses oldu.
Aman abi dikkat et de. Evet, süper. Aman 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 aman.
Çok zor ya.
Süpersin be, bravo abi. Kalbim nasıl atıyor? Arkadaşlar bu serinin ikinci serisini yine Davut abiyle birlikte istiyorsanız, fakat çok ayrı bir özelliği var, çok ayrı bir neticesi var, çok ayrı bir farklılığı var. Bu kullandığımız 500'lük, diğeri 600'lük mü?
600 daha büyük.
Diğeri daha büyük. Onun için daha güzel bir ortam, daha güzel bir kaligrafi hazırlamayı düşünüyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz video like atmayı unutmayın. Davut abinin iletişim bilgilerini, bununla ilgili meraklıları olanları veya ne bileyim satın almak istiyorsanız eğer böyle bir cihazı, Davut abinin aşağıya bütün iletişim bilgilerini hepsini bırakacağım. Oradan Davut abiye ulaşabilirsiniz. Ve şunu biliyorsunuz ki zaten biz yaparız. Onlar sadece izler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz ikinci seride. See you. İngilizcem çok iyidir ya.